Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün gördüğünüz gibi elimde mercimek var. Mercimek köftesi yapacağım arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz? Şöyle 1,5 su bardağı mercimeğimi şöyle koyup kaynatacağım arkadaşlar. Evet, mercimeğimi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadığım mercimeğimi koyup kaynatacağım arkadaşlar. Yeşilliklerimi de hazırladım. Önce tabii ki mercimeğimizi pişireceğiz. Sonra bulgurumuzu ilave edeceğiz. Sonra birlikte yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben önce mercimeğimi koydum. Kaynasın, yumuşasın. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, benim mercimeğim şöyle pişti. Biraz şöyle kaldıralım. Şimdi içerisine bulgur koyacağım. 2 bardağa yakın bulgur koyacağım arkadaşlar. Bismillah. Şöyle karıştıracağım. Bulgurla mercimeğimi şöyle karıştırdım. İçinde şişmesi için böyle bekleteceğim biraz. Kapağını da kapatıyoruz. Kaldırıyoruz. Bunu böyle alalım.
Şimdi soğanımın harcını yapacağım arkadaşlar. Şöyle soğanımın harcına tenceremi böyle alayım. Böyle koyalım bunu da. Burayı da tahtamı koyup soğanımı doğrayayım diyeceğim ama ben robotta çekeceğim bunu arkadaşlar. İnce kıyılması gerekiyor. Ben de ince kıyamadığım için rondomda çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımı salçayla, yağla kavurup pişireceğim. Şöyle maydanoz da koyacağım ama maydanozunu sonra çekeceğim. Çünkü maydanozunu sonra ilave edeceğim. Şimdi çekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, bulgurum şöyle soğutmaya çalışıyorum. Burada da gördüğünüz gibi soğanım, salça, yağ, bol yağ, maydanoz, bunları kavurdum. Şimdi ilave edeceğim bulgurumun içine. İçerisine arkadaşlar pul biber, şöyle soğanlarımı Bismillahirrahmanirrahim diyerek boşaltıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biberi koyuyorum. Bol nane koyuyorum. Şöyle baharatım vardı. Ondan kullanıyorum. Evet. Nane koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın nane koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunun biraz soğumasını bekleyeceğim. Malum sıcak. Şöyle sıcak olduğu için de elimizde sıkmamız gerektiği için biraz soğumasını bekleyeceğim. Ilındım mı başlayacağım elimle hazırlamaya mercimek köftesini.
Şöyle gördüğünüz gibi tuz da ilave ediyorum biraz. Evet arkadaşlar, şöyle ben mercimek köftemi yoğurdum arkadaşlar. Şöyle koyalım bunu da. Şöyle altına servis tabağımızın şöyle marullarımızı serelim. Ondan sonra sıkmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bol bol marullu. Evet. Şimdi köftemizi sıkmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladık. Şöyle limonlarımızı koyalım. Şöyle köftelerimizi dizelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Beğendim, lezzetli. Yapmak isteyenler için de tarifini yazacağım inşallah. Şöyle sıkıyoruz elimizde. Bol naneli, baharatlı. Acısını siz kendinize göre ayarlıyorsunuz tabii ki. Şöyle sıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Rabbim ağız tadıyla yemeğe nasip etsin arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar, benim mercimek köftem oldu. Böyle yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Şöyle limonumu da koyalım. Bol limonlu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle fazla da koymak istemiyorum. Görüntü tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimek köftem böyle oldu. Üzerinde de tere, işte maydanoz, marul, böyle bir güzel bir görüntü çıktı. Evet arkadaşlar, üzerine de şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Nar ekşisi şöyle döküyorum hafiften. İsteğe bağlı, isteyen döker, daha fazla kullanır. Yani her şey isteğe bağlı arkadaşlar. Şöyle hafiften bir nar ekşisi de döktüm üzerine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim mercimek köftem böyle oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım, kardeşlerim. Evet arkadaşlar, şöyle içerisine koyuyorum. Şöyle limonumu da koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bize afiyet olsun. Şöyle limonunu da sıkalım. Evet. Test edelim.